Sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız geçen bölümden maden evimizi yapmıştık ve Yunus sen ölmüş müydün geçen bölümde?
Anam lava düşüyordum.
Lavda yüzerken.
Bir kere lavda düştüydüm ya.
Ha yok, o şey değil de önden önceki bölümde. Tövbe estağfurullah.
Oha, onu kim yaptı?
<laughs> Yok yok, şey gitmez.
Zorluğu kapattılar.
Arkadaşlar bu bölümde ne?
Oğlum öleceğim lan.
Ölmezsin. Ölme durumun mu var? Dur, ölme durumun.
Evet. Evet. Gideceğim. Ha, zorlu.
Bitti, ne haberin olsun.
Tam bittiğinde direkt aşağı. Öyle haksızlık olmaz.
Bitti.
Bitmedi. <laughs> Canım gidiyor oğlum ya.
Yok yok, şimdi birazdan bak.
Gitti gitti. Ha, tamam kapa kapa.
Tamam.
Heh.
Arkadaşlar şimdilik biz bir şuradan bir madene ray döşeyelim.
Sen döşe.
Baya bir video, baya bir şeye uğraştık biz bunlar için.
Ben şuradan da yemek yiyeyim.
Yunus.
Hı.
Biz bunlara çok uğraştık.
Ölüm çıktı lan.
Yalan söyleme lan. İkide bir kızıl taşlarla biz bir değerlendik girdik.
Bir sürü kızıl taş topladık. Hepsini bir anda harcıyor şu ipne.
Sus lan.
Canım sıkıldı. Ben ne yapıyorsa diyor.
Yunus da bu torçları yaptı.
<laughs>
Oğlum olmuyor böyle iş.
Demir buldum, demir buldum.
Demir buldum kimindir? Sahibi yoksa benimdir. <laughs>
Zaten benim.
Sus. Tamam, bir daha konuşma. Yok lan böyle. Ha, oldu. Bu da oldu. 2, 3, 4.
Ben.
Şunu kır. Yok, şununla kırayım ben. Oha, çok hızlı Yunus bu.
Ne?
Şey. Adı neydi bunun? Pickaxe. Çok hızlı kırıyor cidden. 2 böyle yapayım. Yok da 3 yapayım. Şunu da şöyle alayım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve madenin ray olayımız tamamdır. Rayı çektik. Onları pek...
Oğlum bir yavaş yavaş diyor ya. Bir yavaş diyor bir hızlanıyor.
Ne yapayım oğlum? Anca.
Geldim.
Anca bu kadar yapabildik Yunus. Oğlum biz daha bu şehri çok fena yapacağız. Bir dursana bir Yunus orada.
Bir dakika.
Haydi göçeri.
Yunus, elmastan çapa yapayım mı?
Ha?
<laughs>
Kalbime yollasın. Ben ne yapacağım lan?
Aynı böyle duruyorum bak. <coughs> Yapamadım. <laughs> Yok la, burada değildi bu. Yunus, iki chest'imiz de doldu ha. Yeni chest'ler yapmamız lazım bizim.
Oğlum chest yerine kapı duruyor.
Bizim evdeki chest'leri diyorum ben.
Ondan şeye gideceğiz.
25 tane daha <laughs> oldu. Neyse. Şimdi ne yapacağız biz? İyi, aferin lan.
Anam uçak gibi gidiyor.
Koydun mu başka? 2 tane koy. Belki 3 tane koyak da Arda da gelir, Arda da gider.
Neye?
Oradan. Demirimiz bayağı bir var. Sınırsız var resmen.
Oğlum ben şeye koydum ki gider oradan alırız diye.
Seninki mi var sadece? Değil mi?
Ben bir tane yaptım ha. Şey de var la, boş ver demirleri harcamaya.
2 tane yaptım.
İyi.
Arda'ya da yaptım, bir bana da.
Ana gitti.
Nereye gitti?
Aşağı.
Dur.
Hadi gel yarışalım hadi ya.
Onun kulağını bir çekeyim de <laughs> getireyim.
Oğlum geçemezsin. Ama iyi vurdum ama burada. Bırak ben bineceğim ona. Koy ben bineyim gideyim.
Sen bana vurduydun değil mi?
Ya tamam koy ya.
Dur, o benim.
Tamam koy.
Lan oğlum beni niye ittin oğlum ya?
Ben gitmedim.
Sen ittin. <laughs>
<laughs>
Sana geldi, ben kendiminkini.
Oğlum ipneleşme de hemen gideyim ya.
Benimkini.
Çekil çekil.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu bölüm diyorum işte.
Kaç dakika olmuş şuna bak.
5. Bir türlü yapamadık ki. Şimdi ben şey alayım ben bir. Örs yapayım ben. Sen niye yapıyorsun onlardan?
Ben biraz böyle eğlence yaşayak diye rayları falan böyle şey oldu.
Yok yok, biz dağlara falan çıkacağız ya, onları biriktireceğim ben.
Bak oğlum bir sürü var la zaten.
Heh, bir sürü de hemen bitmesin.
Yaparız ya.
Sana göre hava hoş zaten. Ben demirler niye aldım ki? Ha, level içinde. <laughs> Bir dakika, ben bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım ben? Yunus.
Hı.
Yunus.
Ne?
Ben ne yapacaktım?
Ne bileyim oğlum ben.
Ana biz şey de yapacağız daha Yunus. Ha, örs yapacaktım ben. Niye ben demirleri koydum ki? Yunus, diğer bölümde bir tane tarla yapacağız ha.
Ne tarlası?
Başka bir tane tarla işte.
İki blok etti ha.
Ne için?
Boş ver. Şuradan da şöyle yapalım. Aa, 3 tane kaldı. Bir tane daha lazım. Tamam.
Eğlence
Bir tane örs yaptık. Bunu da chest'in yanına koyuyorum. Buraya.
Özelliği.
Yunus bir dakika. O rayı hepsini koydun mu?
Yok yok. Niye?
Sen bana bir rayı versene bir ona.
Kaç tanesini?
Hı? Bir tane ver ya. Bir tane ver ray.
Al.
O değil lan.
Ya.
Şey şundan.
Hı, vagon.
At koyacağım.
O vagon.
At koyacağım.
Al koy.
Oğlum sen bunu niye buraya yaptın?
Eğlence yaşayak diye. Ver lan.
<laughs> Bana geldi.
Koy sen yere ben alayım.
Daha kolayı varken niye? Oğlum sen şeyini harcıyorsun bir de, terbiyesiz herif. Yunus ben bir tane hile biliyorum, biliyor musun?
Ne hilesi? Hı, at değiştirme hilesi. Ben de biliyorum bunu. Böyle gezmek için falan.
Hayır.
Ne öyle? Sen ne diyorsun?
Ben bir tane hile biliyorum dedim.
İyi biliyorsun diyor.
Tamam. Herkesin ismini aldım. Bu Arda'nın. Arda'nınkini buraya koyuyorum. Yunus seninkini de koydum. Yok lan ben birinciyim. Tamam böyle. Küçük, büyükten küçüğe doğru gittim. Kaç dakika oldu bu arada? 8 dakika falan olmuş. Yunus.
Hı.
Sen nereye, ne yapacaksın şimdi?
Ben eğlence yaşamak için.
Tamam. Ben de iki gideyim de bir şeyler yapayım. <laughs> Serbestçe dolaşıyoruz bugün.
Biraz böyle eğlenmek için şeyler yapmaya da.
Biraz da olsa eğleneceğiz tabii ki biz de. Her zaman öyle mi olacak sanki?
Anca çalış çalış be.
Yunus. <laughs>
<laughs> Görüşürüz. Hadi vereyim dedim. Ben de dur.
Vagonumu ver.
Bir dakika.
Vagonumu ver.
Bekle lan.
Ver lan vagonumu. Nerede lan vagonum? Nerede lan?
Ben de. La oğlum vurma ya.
Nerede lan vagonum?
Hemen bir yapar şunu ya.
Nerede lan vagonum?
Dur vereyim amına koyayım. Senin gibi vagonun.
<laughs> Ver lan.
Hı. Ne yapacaksan?
Ver.
Ah atamadım.
Bir daha yapma lan. Terbiyesiz herif. İşsiz herif. Gebertirim seni.
He abi sen büyüksün.
Bak görüyorsunuz mu? Bana abi dedirtiyorum ben buna. <laughs> Dur lan bir daha geliyorum.
Haydi
Hadi.
kimin?
Oğlum sen bana yanlış vagonu atmışsın.
Oğlum benim elimdeki olan o.
Bu minecart yazıyor oğlum bunun üstünde. Bir daha bak bakayım eline. Vagonu ben ne aldım?